Spor haberleri foto galeri Çekya basını, Plzen Fenerbahçe maçını konuşuyor, Türkler çileden çıktı. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde Viktoria Plzen ile 0-0 berabere kaldığı maç Çekya basınında geniş yankı buldu. Ülke basını, Viktoria Plzen'in performansından memnun kalırken, Fenerbahçe'nin son dakikada penaltı beklediği pozisyona da değindi. UEFA Avrupa Ligi'nin 4. haftasında Fenerbahçe deplasmanda Viktoria Plzen ile karşı karşıya geldi. 0-0 sona eren maç Çekya basınında manşetleri süsledi. Ülke basını karşılaşmayı böyle gördü. Aktual, Plzen dev ekiple müthiş bir mücadele verdi. Çılgın finalde hakem, Türkleri çileden çıkardı. Viktoria Plzen turnuvadaki 5 yenilgisiz takımdan biri olarak kalmayı başardı ve üst tura yükselme yolunda bir adım daha attı. Idnes, Plzen kazanmak için yeterli fırsatları buldu ve kaçırdıkları fırsatlardan dolayı pişman oldu. Sonuç olarak Plzen, Avrupa Ligi'ndeki 4. maçında Fenerbahçe ile berabere kalarak 1 puan aldı. Nova, çok gol pozisyonu var, gol yoktu. Seyirciler gol görmese bile hayal kırıklığına uğramak için hiçbir sebepleri yoktu. Hem ev sahibi Viktoria hem de konuk Fenerbahçe pozisyonlara sahipti ancak kaleciler, defans oyuncuları ve şans, savunmaya yardımcı oldu. Pilsenski, Viktoria Plzen, Türk ekibi karşısında evinde aldığı bir puanla Avrupa'da yenilgisizliğini sürdürdü. Plzen için eksik olan tek şey goldü ancak üzülmek zorunda değiller çünkü eleme aşamasına bir adım daha yaklaştılar. 8 puana sahipler. Blesk, Viktoria Plzen, güçlü ama zaman zaman yavaş bir rakibe karşı cesur bir performansla taraftarının beğenisini kazandı. Çek ekibi böylece 4. maç sonunda da yenilgisizliğini sürdürdü. Plzen, Avrupa maçlarını nasıl oynayacağını biliyor. Ruhik, Viktoria Plzen, Roma'nın ardından bir diğer favori ile daha karşılaştı. Plzen, yıldızlarla dolu Türk ekibi ile golsüz berabere kaldı.